Büyücü. Yazan Türker Armaner. Seslendiren Rüçhan Çalışkur. Bu öykü yazarın Metis Yayınlarından çıkan Taş Hücre kitabından alındı.
Eve gitmek için acele ediyordum. Alışveriş için çok oyalanmıştım. Vaktinde dönmezsem yaptığım her şey boşa gidecekti. Her deneme için tek bir günüm vardı. Bir sonraki gün, bir sonraki cümle içindi. Elimde torbalarla yanından geçtiklerim, yalnız yaşlı bir kadının gecenin bu saatinde sokaklarda neden hızlı adımlarla yürüdüğünü anlayamıyordu. Korktuğumu düşünüyor olsalar gerek. Doğru, korkuyordum. Ama ıssız bir caddeden, insanlardan, birinin boğazıma çökme ihtimalinden, başıboş köpekler tarafından ısırılmaktan ya da araba altında kalmaktan değil. Kendimden korkuyordum. Geciktiğimde kendime yapabileceğim kötülükten. Her günün yalnız bir cümlesi var çünkü. Bunu en azından biliyorum. Evimin olduğu sokağa saptım. Her semtin kendine dair bir sesi, kokusu var. Kadıköy en gürültülü haliyle bu sokaklarda konuşur. Bazen burada tozun bile kendi sesi olduğunu düşünüyorum. Özellikle akşamları o kadar kesif hale gelir ki tanecikler burun deliklerime, göz yuvalarıma, saçlarımın arasına girer. O zaman başıma şiddetli bir ağrı saplanır. Ağrının uğultusu semtin gürültüsünü besler. Annelerine seslenen çocuklar, korna sesleri, 24 saat açık televizyonlar, çöp kamyonları, birbiri ardına çalan kapı zilleri hep birlikte gelip şakaklarıma yerleşir. Yalnızlık ve sessizlik iki büyük günahtır bu şehirde. Evde bir kitap açıp okumaya başladığında kendimi bir anda koltuğuma bağlanmış, tutuşmaya başlayan odun yığının üstünde başarılı bir cadı avının cezalandırılan kurbanı gibi hissediyorum. Çevremde ayini hazırlayan aileler dönüyor. Gürültüler arttıkça alevler yüzümü yalıyor. Ben de yazmaya başladım. Baş ağrısının dayanılmaz olduğu gecelerin birinde. Hayatımı değil, sıradan bir insanın yaşadıklarına yazılmaya değecek ne olabilir ki? Önce korkularımı yazmayı denedim. Bir liste gibi, alt alta. Sonra bunu biraz daha genişletmek için kendi kendime bir insanın korkularının ne olabileceğini soruşturmaya başladım. Herkes için bir başkası korkunun kendisiydi. İşin içine nesneleri katmaya başlayınca listenin sonsuza dek uzayacağını fark edip bundan vazgeçtim. Gene kendime döndüm.
Korkularım iki biçimliymiş. Bunu daha önce böyle ifade etmemiştim. Hiç başıma gelmemiş. Ama gerçekleşme olasılığının beni korkuttuğu durumlar vardı. Bir de yaşamış olduğum, yinelenmesinden ürktüğüm durumlar, karşılaşmak istemediğim kişiler, görmekten kaçındığım nesneler vardı. Her ikisi de bir varlık içeriyordu. Hiçliğin var olması, varlığın var olması kadar gerçekti. Tüm bunlar birer cümleydi. Korkularımın hepsini bir cümle olarak ifade edebilirdim. Yenmek ya da yok etmek için değil, görmek, duymak için. 79 yıllık hayatımı büyük ölçüde okuyarak kurmuştum. Artık bitmek üzere olduğunu hissediyorum. Bu kurgunun bozulmasını yazarak hızlandırabilir, kolaylaştırabilirim. Sonuna gelen bir hayatı idareli kullanmak gerekir. Azalan her şey gibi. Cümleyi en küçük yazı birimi olduğunu varsaydığım için seçtim. Hayatımdaki en anlamlı yazı birimi de bir gündü. Güneşin doğuşuyla batışı arasındaki her aralık bir cümleye karşılık gelebilirdi. Yazının zamanı bir insan ömrü gibi geri dönüşsüzdü. Buna mukabil ve bundan hareketle yaşlı bir insan ne çelişkileri önemser ne de çatışkıları. Yazılı bir metnin birçok kez okunması gibi hayatımın muhayyilemdeki kurgusu üzerinde de oynayabilirdim. Apartman kapısını açarken sokakta oynayan iki küçük kızdan biri bana bakıp daha küçük olanın kulağına "Büyücü kadın" diye fısıldadı. Öteki başını salladı. Sonra yanıma gelip "Sen bir büyücü müsün?" diye sordu. Ela gözlerinin içine bakıp bir şey demeden başını okşamak istedim. Kendini geri çekip "Öyleymişsin. Annemler konuşurken duydum" dedi. Gülümsedim. Kapıyı açıp içeri girdim. Apartmanın geniş girişi loş, ıssızdı. Işığı yaktım. Torbalarımı sol elime alarak trabzana tutunup merdivenleri çıkmaya başladım. Evim teras katındaydı. Çöpler dışarı çıkarılıyordu. Yemek, çöp, küf kokusu birbirine karışmıştı. Her daireden sızan aile kavgalarının, çocuk gürültülerinin, televizyon sesinin içinden geçtim. Yorulmuştum. Dinlenmek için durmadım. Bu cehennemi ardımda bırakarak 5 katı tırmandım. Kilidi sağa, içeri doğru 2 kez çevirdim. Eski Kadıköy evlerinin kapıları kilitlenme yönünde açılır. Torbadan çıkardıklarımı buzdolabına yerleştirdim. Terasa çıktım. 2 yıl önce eskiciden aldığım sandalyeye oturdum. Bir sigara yaktım. Büyücü kadın.
Neredeyse bir asra yakın yaşayıp edindiğim, edinebildiğim sıfat buydu demek ki. Çocuktur deyip geçiştirecek biri değilim. Çocuklar yetişkinlerin bilinç dışıdır. Okuduklarımdan bunu çıkardım. Tecrübelerimle de ikna oldum. Bana bu yeryüzünde yabancı gözüyle bakmayanlar 20'li yaşlarındaki gençlerin bir kısmı. Onlara diğer yaşların uyguladığı şiddeti göstermiyorum. Cinselliklerini, üretkenliklerini kıskanmıyorum. Taşkınlıklarına tepki göstermiyorum. Benim de çocuğum, cinsel hayatım oldu. Onlara çocuğumu hatırlayarak da bakmıyorum. Kaybettiklerinizi hatırlatan kişilere bakarak üzülmeyi nereye kadar sürdürebilirsiniz ki? Bu çok sıradan. Sigaramı söndürüp içeri girdim. Masanın başına oturdum. Tüm dikkatimi toplayıp gün ışırken bıraktığım kağıdı içinde bulunduğu kaptan çıkarıp okudum. Yalnızlık herkesin korktuğu biri olmaktır. Sabah sadece yalnızlık ve korku sözcüklerini yazıp hazırladığım sıvıya bırakmıştım. Demek herkes benden korktuğu için yalnızım. Ve yalnız olduğum için korkulan biri haline geldim. Bunu gün bitmeden okuduğum iyi oldu. Yoksa okunmayan cümle sıvının içinde eriyip yok olacaktı. Ben iki sözcükle baş başa kalacaktım. Oysa ben yalnızlıktan korkuyor değildim. Yalnız kalmamış bunu seçmiştim. <laughs> Hep böyle söylenir. Bir sigara yakıp terasa çıktım. Parmaklığa dayanıp damlara, binalarda süregiden yaşamlara baktım. Herkes taştan bir hücrenin içinde yalnızlığını giderme yolunu seçmişti. Belki de bu benim avuntumdu. Bilmiyorum. Sonlanmak üzere olan bir hayatın muhasebesini yapmak neye yarar? Korkulacak biri olmayı istemezdim. Korktuğum kendim değil, bir korku nesnesi olma olasılığımdı sanıyorum. O da gerçekleşmişti. Küçük kızlar bunun göstergesi. Kağıda baktım. Kurumuş, buruşmuştu. Çocukları düşündüm. Oyun oynuyorlardı. Benim gibi. Oyunlarının gerçekliğiyle yetişkinlerinki arasındaki ayrımı önemsemiyorlardı. Benden farklı olarak. Onların yaşındayken ben de bir dünya kurmuştum. O sırada bu doğal karşılanıyordu. Şimdi ise büyücü sıfatını edinmeme yol açıyor. Her çocuk bir büyücü, her yaşlı bir çocuktur. Gerçeklikle oyun, varlıkla hiçlik birer karşıtlık mı içerir? Bunlar da birer cümle. Her şey yazılabilir. Yazılan her şey dünyanın dışına çıkar. Her yazar da bir büyücüdür. Bugünün cümlesi tamamlandı. Artık uyuyabilirim.
Çocuklar birer deve dönüşüyor. Gözümün önünde benim boyuma ulaşıyor. Sonra sokağı kaplayacak kadar irileşiyorlar. Son yıllarda kamburlaşmış olmama rağmen hala iri olan cüssemle kızların ayak bileklerinde kalıyorum. Ufalan ben miyim diye çevreme bakıyorum. Sokakta kimse kalmamış. Binalar sis içinde. Kızlarla benim dışımda her şey silinmiş. Evime girmeye çalışıyorum. Kapıyı örten sis katılaşıyor. Beni içine almıyor. Başımı kaldırıyorum. Kızın gözleri göğü kaplamış. Bulutlar yeşilden kahverengine, sonra sarıya dönüşüyor. Kımıldıyor. Korkuyorum. Ayakkabısına bakıyorum. Bez bir patik. Kendi kızıma dikmiştim. Jimnastik yaparken giysin diye. Parasızlıktan. Giymek istememişti. Onu anlayışsızlıkla suçlayıp zorla giydirmiştim. Benden nefret etmişti. 50 yıldan fazla oldu. Çoktan unutmuştum. Unutmaya çalışmıştım. Patiklerin beyazlığı gözlerimi kamaştırıyor. Hiçbir şey göremiyorum. Elimle gözümü kapatmak istiyorum. Kollarım kurşun gibi olmuş. Bağırmak istiyorum. Dudaklarım birbirine yapışmış. İnliyorum. Sessizce. Hava aydınlanıyor. Bir çocuğun göz kapaklarının açılması gibi yavaşça yattığım yerden güçlükle doğruldum. Uyandığıma sevinemiyorum. Düşün içinde kalsaydım diye geçiriyorum içimden. Bir sigara yakıp terasa çıktım. Bir köşeye yığılmış eşyama baktım. Yüzlerce taşınmadan arta kalmış, kurtulamadığım. Üstünde boya kutusu olan, bacağı kırılmış küçük tahta bir masa. Kutuda ince bir çubuğa tutturduğum sararmış dal parçaları var. Çiçek niyetine ara sıra suluyorum. Yanında tel dolap ve kırmızı plastik kovalar. İçlerinde yıllardır kalaylanmamış tencereler. Kadıköy'deki terasların bir köşesi bunlarla doludur. Sıvıyı hazırlamaya başladım. Karıştırdıkça kıvama geliyor. Tüplere baktım. Biri bitmek üzere. Bugün gidip doldurmalıyım. Raftan kabı alıp tezgaha koydum. Sıvıyı boşalttım. Biraz beklemesi gerek. Masaya gidip iki sözcük yazdım. Yitirmek, boşluk. Bir süre yazdıklarıma baktım. Sonra kağıdı iki kenarından dikkatle tutup kaba yerleştirdim.
Gene yel değirmenindeyim. Aradığım maddeleri bulabileceğim başka bir yer yok Kadıköy'de. Bitişik nizam. Terk edilmiş birkaç evin yanından geçtim. Sokakta iyi giyimli, gözlüklü, yaşlı bir adam gördüm. Benden biraz büyüktü. Sigara içerek düşünceli düşünceli yürüyordu. Burada oturan birine benzemiyordu. Bu semtte bir işi de yoktu belli ki. Ama kendini güvende hissediyordu. Bir ara asılı çamaşırlara bakıp gülümsedi. Beni görmedi. Ona baktığımı fark etseydi korkardı belki. Bir şeylerden kaçıyor gibiydi çünkü. Oyuncakçı hamamın yan sokağındaydı. Adam beni görünce her zamanki gibi konuşmadan dükkanın arkasına geçti. Ardından yürüdüm. Tavanın her köşesine plastik bebekler asılıydı. Yürüdükçe rüzgarımızdan sallanıyorlardı. Biri düştü, irkildim. Yerde sırt üstü yatıyordu. Gözlerindeki ifadenin değişmesi gerekirmiş gibi şaşkınlıkla baktım yüzüne. Oyuncak bebekleri sevmiyorum. Boş tüpü verdim. Ölçekle doldurdu. Çantama koydum. Parasını ödeyip çıktım. Sözcükler şöyle bir cümleye dönüşmüştü. Yitirilenden sonra bir boşluk doğmaz. Bir olumsuzlama beklemiyordum. Bir şey bekliyor olmam saçmaydı aslında. Ben sadece sözcükleri yazmıştım. Çocuğumu düşündüm. Kısa süren bir hastalıktan sonra 20'li yaşlarının sonuna doğru ölmüştü. İlk hissettiğim, kendimi görebileceğim tek aynanın kırılmış olmasıydı. Yaşıyor olmamı bir haksızlık olarak görmedim. Belleğim varlığının boşluğunu muhayyilemde tekrar kurmuştu. Sevgilimden ayrıldığımda da, ki bu çok daha önceye rastlar, benzer şeyler düşünmüştüm. Görüntüm parçalanmış, kendime bakma imkanım elimden alınmıştı. Bu kez de bir haksızlığa uğradığımı düşünmemiştim. Bir boşluk varsa bu zar zor ne olduğunu anlamaya başladığım kendi benimdeki bir gediği ifade ediyordu. Tüm bunları en zayıf, savunmasız olmam gerektiği zaman düşünmüştüm. Bana bir ayna tutmaktan yoksun dış dünyaya karşı duvarımı tam o sırada örmeye başladım. Anladım ki insanlar beni ancak zayıf görünce sevmeye çalışıyor. Çünkü zayıf göründüğümde herkes kötü olma hakkını elde ettiğine inanıyor. Kimse bilmiyor ki ben en çok 6 yaşında elimden alınan müzik kutusunun boşluğunu duyuyorum. O kutu benimle ilgili hiçbir şeyin ifadesi değildi. Küçük bir kızın bomboş, dağınık algıları içeren belleği için sadece bir haz nesnesiydi. Altındaki anahtarı çevirip kapağını açtığımda beyaz bir balerin müziğin eşliğinde dönüyordu. Büyük, ahşap evin yalnızlığında bir teviye süregiden o devinim ve müzik kafama zamanı ve nedenselliği yerleştirmişti.
Balerin kurduğum kadar dönüyordu. Benden hiçbir karşılık beklemeden, sorgulamadan, suçlamadan, sadece istiyorum diye. Üzerine fosfor sürüldüğü için karanlıkta da görebiliyordum. Sanki birisi tarafından getirilmemiş, benim kurmam için kendiliğinden ortaya çıkmıştı. Bazen sadece bir iki kez çeviriyordum. Genellikle sabah uyandığımda ve gece yatmadan önce. Çok az dönüyor, günün başlangıcını ve bitimini belirliyordu. Uzun süre döndüğünde diz çöküp çenemi sehpaya dayayarak yakından seyrediyordum. Bunu yapmaya mahkum edildiğini ama bundan da şikayetçi olmadığını düşünüyor, seviniyordum. Yeter diye bağırarak almıştı annem bir sabah elimden. Delirmiş bir kız istemiyorum evde. Çık oyna. Bundan sonraki yalnızlığım 12 yıl sürdü. Fakülteye başlayana, hemen ardından da evlenip çocuğum olana kadar. Kocamdan boşandıktan sonra birlikte olduğum sevgilim beni terk ettiğinde onunla sevişmelerimizi düşünüp birden ortaya çıkan haz yoksunluğumu giderebiliyordum. Belleğimden bunu çağırarak tekrar vücuduma aynı anları yaşatmam mümkündü. Kızımı yitirdikten sonra belleğim daha dolaylı bir işlev yüklendi. Büyüme evreleriyle benimkiler birbirine girmişti. Bazen onu düşündüğümde hatırladığımın kendi gençliğim olduğunu anlıyor, ikimizi ayrıştırmaya çalışıyordum. Artık yitirmekten korktuğum tek şey belleğim. Böyle bir şey olduğunda kapanan boşlukların birden açılacağını, tümüyle bir boşluğa dönüşüp kendi kendimi içeri çekeceğimi biliyorum. Kutu elimden alındıktan sonra özellikle ilk birkaç yılımı böyle hatırlıyorum. Delirmemden, ayrıksı bir kız olmamdan korkmuşlardı. Ben zaten öyleydim. Balerini seviyordum. Çünkü neden değişik bir çocuk olduğumu anlıyordu. Bu gerçekliğin ta kendisi olan benim tek oyunumdu. Martı seslerini, deniz fenerinin uzaktan gelen sirenlerini dinleyerek uyudum. Saçım çekiliyormuş gibi canım acıyarak gözümü açtım. Firketelerimi çıkarmayı unutmuş, elbiselerimle yatağın üzerine kıvrılıp sızmışım. Kağıda yitirileni bulmak diye yazdım. Kaba yerleştirdim. Bütün günü evde geçirdim. Çoğunlukla da yatağımda. Dışarıdan gelen gürültüler azaldı, çoğaldı, biçim değiştirdi. Ben dışarı çıkmadım. Güneşin batımına yakın cümlenin belirip belirmediğine baktım. Zar zor okuyabildiğim kadarıyla şöyle yazıyordu. Kişi yitirileni bulmaktan, var olanı yitirmekten daha çok korkar.
Sevgilimle yaşadıklarımı yinelemek istiyor muydum? Ne onları yaşayan genç kız vardı, ne de yaşananları belleğine kaydetmiş olan beden. Artık sadece başka bir bedenin yaşadıklarını hatırlamaya çalışan yaşlı bir kadın var. Bunları o düşünüyor. Ayrıldıktan sonra belleğimden çağırdıklarımla da onunla birlikte olduğum anlardaki hazın aynısını yaşıyor değildim. Kaldı ki iki sevişmede yaşananlar da birbirinin aynı değil, benzeridir. Belleğinden hazzı çağıran genç kız bedenim, yaşanan bir sevişmenin vücudundaki etkisinin tekrarını yaşıyordu. Şimdi ise aynı beden yaşayamıyor. Düşünmekle yetiniyor. Buna razı oluyor. Artık anlıyorum ki düşünmenin ötesine ya da zamansal olarak öncesine geçmekten korkuyor. Giderek düşünmekten de korkar hale geleceğimi biliyorum. Zihne ve bedene ayrı varlıklar olarak bakan kitapları önce anlayamadığımı düşünüyordum. Şu anda anlıyor, saçma buluyorum. Bedenin istemediğini zihin duygu olarak değil, düşünce olarak üretiyor. Zihnin çağırmadığı bir duyguyu ise beden yaşamaktan aciz. Bence bir ayrımdan söz edilecekse bu zihinle beden arasında değil, aynı bedenin yaşamaya muktedir olduğu ve olamadığı iki durum arasında vardır. Asıl olan hazdır çünkü. Hazzın yeniden yapılandırıldığı zavallı bir düşünce değil. Bir sigara yakıp terasa çıkmak istedim. Üşüyüp içeri girdim. Eskiden üşümek bile bir haz vesilesiydi benim için. Bu akşamsa soğuk sadece kendisi olarak var. Dışarısı soğuk ve ben üşüyorum. Hepsi bu. Ders arasında üniversite kantinine inmiştim. Sigara çıkardım. Ateş ararken bir çakmağın sesini duydum. Başımı kaldırdım. Alev sigarama yaklaştı. İçime çektim. Yavaş yavaş. Alevin ardında çakmağı tutan ince uzun parmakları görüyordum. Bu an 60 küsur yıldır tütünden aldığım hazzın en kesif noktasıydı. Çakmağın hemen alev almamasını, uzun parmakların küçük devinimlerinin biraz daha sürmesini istedim. Çakmak bir seferde yandı. Dumanı üfledim. Bana ateş tutan kıza teşekkür ettim. İçinde kahverengi halkalar olan iri yeşil gözlerini benden ayırmadan bir iki saniye durdu. Sonra sadece gülümsedi. Çevik bir hareketle kaslı vücudunu bir ayağının üzerinde çevirerek döndü ve yürüyüp bir masaya, arkadaşlarının yanına oturdu.
Sonraki derse girmeyip onunla konuşmayı tercih ederdim. Ama Alman bir hocamız vardı. Çevirmen de bendim. Kafamı her şeyden uzaklaştırıp söylediklerini aktarmaya devam ettim. Konu deney ve gözlemden elde edilen bilginin doğrulanma ölçütleriydi. Kendi kitabı üzerinden anlatıyordu. Metni defalarca okumuş, sayfa yanlarına çeşitli terimlerin Türkçe karşılıklarını yazmıştım. Tahtaya yazdığı her önermeye bakıp notlarıma göz atarak çeviriyordum. 8-10 dakika sonra kapı yavaşça açıldı. İçeri girdi. Amfinin merdivenlerini ikişer ikişer çıkarak bir sıraya oturdu. 2 yıl birlikte olduk. Ben yüksek lisansı, o fakülteyi bitirene dek. Balerinin yeniden dönmeye başladığını hissediyordum. Yitirdiğim nesneyi bulmuştum. Söylediğim her şeyi göz bebeğimin içine bakarak dinliyor, sorular soruyordu. Sabaha kadar onun için Almanca şiirler okuyordum. Bu dili öğrenmesine yardımcı oldum. Sınavlara girmeden önce zorunlu kitapların ders notlarının yanında daha iyi yetişmesi için ona makaleler bulup çeviriyor, yorumluyordum. Boşandığım kocamı, ayrıldığım sevgilimi, yetişmekte olan kızımı anlattım. Müzik kutusundan hiç söz etmedim. Büyünün bozulmasından, alay etmesinden, her sevişmemizden sonra onu bir daha görememekten korkuyordum. Yokluk yıllarıydı. Yolcu uçaklarının sesleri bile kanımızı donduruyordu. Bütün gün radyo dinliyorduk. Beni anladığını düşünüyordum. Birkaç kişi dışında kimseye söz etmediğim siyasi fikirlerimi anlatıyor, onu ruhumun kimseye açmadığım en karanlık dehlizlerinde dolaştırıyordum. Mezuniyet töreninden bir hafta sonra ilk karşılaşmamızda benimle artık görüşmek istemediğini söyledi. Gözlerime bakmıyordu. Yardımlarım için teşekkür etti. Bu ilişkiyi sürdürmek ikimize de zarar verecek, dedi. Sadece nasıl istersen dedim. Başka bir şey konuşulmadı. Ayrıldığım sevgilimle birlikte olmaya başladığını, birkaç ay sonra da evleneceğini o sırada bilmiyordum. Tek bildiğim 2 yılın onun için bir oyun olduğuydu. Böyle olduğu sadece kendisi tarafından bilinerek oynanan bir oyun. Nesne ve haz yitirildiğinde zihin yeni bir doku hazırlıyor. Kişi de bunun içinde yaşamaya başlıyor. Bu bir süre sonra yitirilenin bulunduğu yanılgısıyla bozulmamalı. Bulunduğu sanılan aslında hep başka bir şeydir.
Bu kez tek bir sözcük yazdım kağıda. Harfler sıvının içinde kımıldayarak bana bakıyor. Seyrediyor, çağırıyordu. Yatağıma gidip yorganı üzerime çektim. Büzülüp uyumaya çalıştım. Bugün ne içeride kalmak ne de dışarıya çıkmak istiyorum. Oyuncakçının sokağında buldum kendimi. Tüplerim doluydu. Oradan alacağım bir şey de yoktu. Gene de gittim. Belki daha sonraki günler için karışıma ihtiyacım olur dedim kendi kendime. Kapalıydı. Geçici olarak kepenkleri kapattığını, bir yere gitmiş olabileceğini, birazdan döneceğini düşündüm. Biraz daha yaklaşınca camda asılı bir ilan çarptı gözüme. Devren satılık dükkan. İçerisi karanlıktı. Tavana asılı birkaç bebek kalmıştı yalnızca. Dışarıdan sızan rüzgarda hafif hafif sallanıyorlardı gözlerime bakarak. Bu oyun da bitti demek ki. Hiçbir işaret not bırakmadan kapatıp gitmişti. Haber vermek zorunda değildi. Korkularını görmeye çalışan yalnız ben değilim. Parkta oturdum. Sigara içmek istedim. Paketim boştu. Kollarımı kavuşturup gözlerimi kapadım. Çevreden gelebilecek tehlikeleri düşünmeden. Sesleri de umursamıyordum artık. Gürültüler büyüyerek kulağıma geliyor, beni uyuşturuyordu. Gözlerimi açtığımda hava kararmıştı. Telaşla saatime baktım. Durmuştu. Parktan caddeye çıkan genç bir çifte saati sordum. Adam baştan savarcasına bu kadının zamanı öğrenmeye ne ihtiyacı var dercesine söyledi. Çok geç olmuştu. Bir kerelik gecikmem cümleyi görmeme engel olur muydu? Bundan sonraki günler cümleler için artık vakti hiç geçirmeyecektim. Kesildim. Yazdığım sözcük ölüm olmasaydı keşke. Soluyarak kaldırımın ortasında durup dinlendim. Yavaş yavaş sokağıma saptım. Merdivenleri çıkıp kapıyı açtım. Cümle yoktu. Sadece sözcüğün kendisi vardı. Başka hiçbir şey söylemeden. Yazdığım harfler hala sıvının içinde dalgalanıyordu. Bu korkumu göremeyecektim. Sıvıdan yayılan kokuyu içime çektim. Her harf dört bir yanıma taştan bir duvar örmüştü. Duvarlar yükseliyor, daralıyor, koku artıyordu. Yitirdiğim hazlar bütün vücuduma yayılmıştı. Bunları yeniden yaşayabilmek için son cümleyi okuyamamak gerekiyormuş. Duvarlar birleşip birbirine yapıştığında ben o sözcüğün kendisiydim.
Türker Armaner'in Büyücü öyküsünü Rüçhan Çalışkur seslendirdi.